Anam! Nasıl gördü ya?
Nasıl ya?
Aman be! Bunun da nasıl gözleri var ya? Yaşlı başlı kadınsın ya. Hala üstümüze geliyor ya. Kaç kaç kaç. Kapı bizi yavaşlatacak şimdi. Kapıyı hemen açmamız gerekiyor. Aç kapıyı. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne oynuyoruz kızım? Ne? Bugün ne? Evet.
Gerçekten.
Arkadaşlar bugün biz Scary Teacher oynuyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Bu bölümde öğretmenimiz ve kocişine güzel bir...
Ben, ben basacaktım ya.
Aa, sen mi basacaktın? Trambolin şakası yapacağız. Hadi o zaman oyunumuza geçelim. Ne yapıyor?
Oh, I'm so excited to go on the trampoline today.
Ne diyor? Avsi kocişim olsa da diyor şöyle bir zıplaya zıplaya aşk yaşasak diyor.
So much fun. Oh, sun will be shining down.
Abo bu ne ya? Çok kötü bir görüntü ya.
Francis and I jumping away.
Sizi görmek istemiyorum ben.
Love will
Çok çirkin değiller mi?
Güzeller.
Hadi oyunumuza geçelim. Ne yapacağız?
And most of all, a
Kaktüs şurada.
Kaktüs mü alıyorduk?
perfect world with no bratty kids around.
Kaktüsü alalım. Oo, bize bir tane de makas lazım.
Elimize batar.
Kızım elimize batmayacak. Bunu biz altından tutuyoruz. Saksıdan. Hiçbir şey olmaz. Bize batmayacak ama onlara batacak. Şuradan da bir makas alalım. Makas nerede?
Makası neden alıyor?
Makası da aldık. Hadi gidelim. Makası aldık şimdi trambolini paramparça edip içine kaktüs atacağız.
Benim elim ben, o da benim.
Hı? Ne?
O da benim.
Hangisi? Sen missus T mi olmak istiyorsun yoksa?
Ben.
Ha?
Hayır, ben çocuk muyum?
Sen çocuk mu olmak istiyorsun? Yani öğrenci misin?
Öğrenciyim.
Gidiyoruz kızım, hazır mısın?
Ama kötü bir öğrenme. Oo, oraya da kilit atmış.
Evet, missus T'nin yerine geldik.
E, zıplayalım mı bir?
Kızım bir zıplayalım bakalım. Anam! Ah be! Yanlışlıkla bastım ya. Şimdi zıplar mı bu? Zıplamaz. Neyse kaktüsü atalım bakalım. Olayları izleyelim. Tamam. Attık kaktüsü, ne olacak? Ee, bunun üstü açık kaldı kızım. E ne yapacağız şimdi? Hayda. E ne lazım buna? Çarşaf mı bulacağız? <laughs> Ne yapacağız ya? İplik, iğne.
Bir.
Aa, kapıyı kilitlemiş. Seni kötü seni. Orayı kapatırsam buradan gireriz. Giremiyoruz mu?
Girdik.
Ana. Aa! Yüsra! Nereye gidiyor?
Oraya.
Kızım nereye gidiyor bu?
Bilmem.
Tramboline mi gidiyor? Hayır. Yanlış yaptık ama. Yakalanacağız şimdi. Gitme ya. Gitme. Geri dön. Geri dön. Ne olur geri dön. Gitme. Peşimize takılır mı acaba gitsek?
Gideyim mi şöyle? Yakaladı bizi ya. Hayır ya.
Hmm.
Eee tokadı attı kafamıza.
Something doesn't seem right here.
Al sana dedi. <laughs>
Yakaladı.
Kızım neden yakaladı biliyor musun? <laughs> Çünkü çok ulu orta bir olay yaptık, anladın mı? <laughs> Birazcık gizli olacaktı. Nasıl olacaktı? İğne iplikle dikecektik biz onu. Trambolini dikmediğimiz. <laughs> Ay nasıl şaşırdı bak.
Oh, I'm so excited to go on
O.
Kızım anlayamadım mı hala?
the trampoline today.
Anlamadım.
Oh, oh, the sun will be shining down.
<laughs> Trambolinin üstü yırtık kaldı ya. Trambolinin üstü yırtık kalınca ne oldu?
Ama o, o kötü
Öğretmen de gördü.
Love will definitely be in the air.
öğretmen çirkin.
Kızım çirkin de sen olayı anlamaya çalış şimdi.
Most of all, a perfect world.
Biz buradan ne alıyorduk? Şunu alıyorduk. Tamam, bunu aldık. Makas aldık arkadaşlar buradan.
Kids around. Ah,
Şimdi şuradan bir tane kaktüs de alacağız. Kocişi gelecek çünkü onların
Ama
onların tramboline bunu atmamız gerekiyor. Neyi?
onları yere koy. Onlar.
Neyi kızım, olur mu? Yere niye koyayım? Yere koyarsam şakayı neyle yapacağız? Aa, orayı çakmış tahtayla. Şuradan girelim. Bize ne lazım? İğne iplik değil mi? Ne yapacağız? Terzi olacağız bugün.
İyi.
Çocuk her şey var bu çocukta ya.
İplik iğne.
Ne kadar yaramaz bir çocuk kızım.
İplik, iplik, iplik.
Kızım iplik lazım. İpliği nereden bulacağız? Odaları geziyoruz. Ne yapıyoruz? Nerede bu? Nereye gitti bu? Wow, bu kadar güzel bir şey hayatımda görmedim diyor. Çok güzel olduğunu zannediyor.
İplik şuradaydı ya.
Aa! Ne renk alacağız? Bak pembe, kırmızı, turuncu. Bir de burada mavi var. Trambolin ne renkti bebeğim? Ne renkti? Elim...
Siyah.
Hayır ya, ne siyah, maviydi.
Siyah, siyah.
Yüsra.
Siyahtan ben gördüm.
Yüsra sen siyah miyah boş ver, tam karşıda bak. Abo!
Nasıl gördü ya?
Gördü gene bizi ya. Kaç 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 kaç.
Nasıl gördü?
Geliyor. Yakalanırsak bütün alet edevat gider. Hayır, yaptığımız her şey boşa gidecek. missus T işine dön.
Yoksa bizi yakalarsa
Abo, kapıya ayı tut.
punish you,
planlarımız suya düşer.
Gene bir şey. Planlarımız suya düşer. Ne yapıyoruz şimdi? Şuradan çıkayım mı?
Demek.
Çıkıyorum buradan.
Ne çirkin bir öğretmen. Iıı, de.
Kızım nereden gideyim? Buradan mı gideyim? Nereden gideyim?
Buradan, buradan.
Buradan gideyim mi? Gidiyorum. Hazır mısın? Güzel bir şaka için yolculuk yapıyoruz.
Gide, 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 git. Git, git, git.
Gidiyorum, gidiyorum. Beni kimse engelleyemez. Bir dakika. Yanaşıyor mu? Aa, oturdu.
Bak siyah, siyah demedim mi sana?
Siyah mı?
Evet.
Emin misin? Dur bakayım, biz bunda zıplayalım.
Eminim.
Bakayım. Hop hop. Ama bu bizi zıplatmıyor ki. Bu ne böyle ya? Anca bu öğretmeni zıplatıyor herhalde. Kızım hazır mısın? Başlıyorum. Bir, iki, üç. Çık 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 çık.
Çık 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 çık. Kesti. Şunu atıyorum buraya. Hazır mısın? Attım. Oo, kaktüs hazır.
Dik onu, dik onu.
Dikeyim mi?
Dik, dik.
Dikiyorum bak.
Dik, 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 dik.
Bastım. Burayı da dikiyoruz. Tamam. Bir daha zıplarsak şimdi bizi batar mı bir şey? Batar mı? Zıplayayım mı?
Bat,
Kızım korkuyorum. Buradan gizli gizli bakalım.
batar.
Geliyor mu acaba?
Görür.
Öğretmenim neredesin?
Öğret.
Öğretmen. Bak bak bak, kapıyı kilitlemiş.
Buraya gelecek.
Geliyor mu? Şu alta saklansak bizi görür mü acaba? Şurada dursak. Şurada şöyle. Anam! Nasıl gördü ya?
Nasıl ya?
Aman be! Bunun da nasıl gözleri var ya? Yaşlı başlı kadınsın ya. Hala üstümüze geliyor ya. Kaç kaç kaç. Kapı bizi yavaşlatacak şimdi. Kapıyı hemen açmamız gerekiyor. Aç kapıyı. Koşsana koş. Koş koş. Allah! Geliyor, hala geliyor.
Yukarı çık.
Yüsra tam arkamızda mı?
Arkamda.
Ay! Kaç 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 kaç.
Arkana bakma. Arkana bak.
I will get you now, rats, and skin you alive!
Moraller sıfır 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 yakaladı.
Planlarımız suya düştü.
Suya düştü.
Oraya saklanma dedim.
Şimdi geçeceğiz.
Peyim parayı.
Yusroş'um.
Peyim
Hemen hızlı bir şekilde makası aldık. Makası aldıktan sonra üst kata doğru yolculuğa çıkıyoruz. Hazır mısınız hanımefendi?
Hazırım.
Üst kata doğru yolculuğumuza çıktıktan sonra pencereyi açıyoruz. Pencereyi açtıktan sonra içeri giriyoruz. İçeride bir alet edevat odası vardı. Alet edevat odası... Ay, tam karşımızda. Tam karşımızda Scary Teacher var. Scary Teacher. Nereye geliyor? Müzik odasına gelme sakın. Buraya gelecek ha. Biliyor musun bak. Tam solda. Aa, karşıdaymış.
Uuu dibi dibimizdeymiş.
Tamam, karşıdaymış, sıkıntı yok. Evet. Hemen ipliğimizi alıyoruz. Her şeyi topladık. Kaktüs, makas, iplik. Her şey hazır.
Buraya gelecek buraya.
Ortam müsait. Öğretmen müsait. Missus T.
Siyah da ama.
Şimdi hemen gidelim kızım. Aç kapıyı. Aç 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 aç.
Benim, bana da al öyle baba.
Kızım pencereyi açtık. Ne alayım?
Bana da öyle al öyle.
Oo, yanlış yere atladık. Vallahi yanlış yere atladık. Arkaya atlayacaktık. Öne atladık yanlışlıkla. Aç kapıyı, pencereyi. Girdik içeri. Sana ne alayım kızım, anlamadım.
Oo, bana da aynısından al.
Ne istiyorsun? Neyin?
O zıp.
Trambolin mi istiyorsun?
Evet.
Kaktüs şakası mı yapayım sana da?
Hayır hayır.
<laughs> Sadece istiyorsun.
Trambolin istiyorum.
Yüsra, başlıyorum kızım.
Oo. At bunu da. Tamam. İplik. Dik. Oo. Çok güzel diktim be. Dört dörtlük oldu. Hiç kimse bir şey fark etmeyecek. Şimdi sadece öğretmenimizin gelip kocasıyla trambolinde hop bidi hop bidi yapması lazım. Ne yapması lazım kızım?
Hop bir de hop bir de hop bir de.
<laughs> Böyle değil bak böyle. Hop bidi hop bidi hop bidi. Nasıl?
Ayaklarıyla hop bir de hop bir de.
Ayaklarıyla mı? Tamam, trambolin orada. Gördün mü trambolini? Oo, tuzağımıza doğru geliyordu. <laughs> Zıpla da gör gününü öğretmenim. Hadi bakalım.
Git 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 git.
Geliyor geliyor, yavaş yavaş geliyor. Eğlencenin tadını çıkar. Bak şimdi, hazır mısın? Bak geldi. Oo, uh, uh, süzülüyor bak bak bak. Bak şimdi. Bak bak bak. Hop. <laughs> Bütün kaktüsler poposuna battı. Bütün kaktüsler battı kızım. <laughs> Baksana bak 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 bak. Oho, o da düştü. <laughs> Bunları kim kurtaracak şimdi? <laughs> Planımız çok güzel. Oo, bir sürü batmış. Nasıl temizleyecek ki bunları bu? Arkadaşlar, öyle <laughs> hareketlere bak. Arkadaşlar, öğretmenimize mükemmel bir şaka yaptık. Her yerine kaktüs battı.
<laughs> Ama çok komikti arkadaşlar.
Güzeldi değil mi? Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.